Artık dördüncü periyottayız. Türkiye U16 Şampiyonası üçüncüsünü belirleyecek periyot başladı. Kerem'le Efe. Alp Doruk. Alp Doruk. Alp Doruk dondu. 3 sayılık atış Efe'den olmadı. Çemberde seken top. Toprak kazandı. Bıraktı Batu'ya. Batuhanlar gitti. İçeride şutu ve basketi var. 22. sayısını yaptı Batuhanlar. 52 sayının 22'si Batu'ya ait. 61-52 fark 9 sayı. Kerem Çorumlular. Ömer, Emin Demir yükseldi. Kerem. Kerem. Kerem içeri pası. Emin Demir dokundu ama çelemedi topu. Orkun döndü. Atış olmadı. Emin Demir aldı reboundu. Hücum Alp'le. Alp Yıldırım. Batu yükseltti Emin Demir. Üçlük kullandı. Olmadı. Orkun Efe ayaklarına sıktı topu Efe. Efe döndü. Kerem pası. Alp Doruk bıraktı. Tamberk. Alp Doruk. Alp Doruk yükseldi. Emin Demir. Emin Demir karşısında pası Kerem'e. Kerem Çorumlar indirdi. Efe dipte 3 sayılık olmadı. Rebound Kayra. Kayra pası Alp Yıldırım. Alp Yıldırım geldi. Çekildi. Toprak tekrar Alp. Gönderdi üçlüyü Alp Yıldırım. Olmadı. Seken top Kayra. Turnike. Kayra. Kuğu Gölü valisi mi yapıyorsun? 61-54. O nasıl bir turnikeydi Kerem? Alp faulü var. Alp'in ikinci faulü bu. Kerem Çorumlular bir de serbest atış kullanacak faul çizgisinden. Halil geliyor oyuna. Orkun oyun kenarında. 63-54. Fark 9 sayı. Kerem basket faul atışı. 64-54 yaptı skoru. Kayra ve Emin Demir. Emin Demir. Ömer. Ömer geldi. Ömer bıraktı. Emin Demir Demiröz penetresi. Tamberk.
Alp Doruk. Alp Doruk geldi. Faulü diyor. Hücum faul kararı var. Ömer yerde. Halil faulü var. Üçüncü faul oldu Halil'in. İkisi hücum faulden. Yanlış hatırlamıyorsam. Batuhan Ner. Ömer. Kayra. Tekrar Batu. İndirdi. Toprak bomboş. Aferin Batu. Harika asist. Toprak basketi 56. sayı Galatasaray'da. Yüksek pas Alp Doruk. Alp Doruk dondu. Kerem. Kerem Çorumlular. 3 sayılık yaptı. 67-56. Kayra. Emin Demir. Geldi hücum alanına Emin Demir. Emin Demir. Kamber kenarda Tofaş'ta. Selim tekrar oyunda. Alp Doruk ikili sıkıştırma var. Efe. Selim bomboş köşede ama Kerem'e bıraktı. Kerem turnikesi ve basketi var. 69-56. Toprak başlattı Batu. Mola istedi Burak Koç. Kayra. Toprak Kayra. Kayra pası yüksek. Top oyun dışında. Mola istedi Burak Koç. Molayı vermediler. Tofaş tekrar başlıyor oyuna. Efe, Alp Doruk, Efe. Alp Doruk. Selim, tekrar Alp Doruk. Efe. Efe geldi. Ters tarafa. Kerem şutu dipten olmadı. Toprak.
Savunmadan çıktı kararı var. 4. Niye süreyi değiştirdi hocam? Süre niye değişti? Halil. Alp Doruk üçlüğü geldi. Olmadı. Efe. Efe döndü. Kerem. Kerem Çorumlular. İndirdi dibe. Selim üçlüğü var. Olmadı. Halil aldı reboundu. Olmadı. Çekti Ömer. Batu. Batu Anlar Galatasaray hücumu. Batu geldi. Yüksel Emin Demir. Emin Demir inme yüksel diyorum ben. Toprak. Toprak. Şimdi fırsatı buldu. Olmadı Toprak. Toprak çekti tekrar. Top rakibin. Kerem. Kerem pası yüksek. Selim tipledi. Efe pası. Alp Doruk içeriye. Faul düdüğü var. Kayra faulü. Halil yerde. İki atış kullanacak. 69-56, 5 dakika 10 saniye var. Fark 13 sayı, Tofaş üstünlüğü var mücadelede. Mola dönüşü Halil'le iki atış kullanacak faul çizgisinden Tofaş. İlk atışı olmadı.
İkinci atış olmadı. Efe çekti reboundu. Efe döndü yukarıya. Selim. Selim terse çapraza. Kerem'e. Kerem geldi. Kerem pası içeri. Halil yaptı basketi. 71-56. Alp Yıldırım, Kayra. İki oyuncu arasında Kayra bıraktı Batu'ya. Batu anlar. Batu döndü. Batu indi. Batu yükseltti. Ömer. Ömer bıraktı. Batu üçlüğü var. Olmadı. Kerem çekti reboundu. Pas yüksek hızlı. Alp Doruk içeride tuttu. Efe geldi. Efe bıraktı. Halil. Tekrar Efe. Efe pası Selim. Kerem. Kerem terse döndü. Araya dokunan Kayra var. Top oyun dışında. Kayra kenarda. Yusuf oyunda. Galatasaray başlayacak oyuna. Alp Yıldırım. Toprak. Alp tekrar. Toprak. Alp. Alp yükseldi. Üçlük fırsatını arıyor. Alp Kerem'in üstünden gönderdi. Olmadı. Halil dokundu rebound'a. Efe bıraktı. Alp Doruk'la geliyor. Tofaş. Son 4 dakika içine girdik. Fark 15 sayı. Tofaş üstünlüğü var. Maçın görünen enerjisi Tofaş maçı alacak. Üçüncü olacak. Kerem Çorumlular olmadı. Batu. Batu geldi. Batu içeriye indirdi. Ömer yaptı basketi. 71-58. Kerem Çorumlular hücum var Tofaş'ta. Kerem. Halil tekrar Kerem. Steps kararı var Alp Doruk için. Galatasaray başlatacak oyunu.
Hadi beyler, hadi savunma, hadi Tofaş.
Batu ve Alp. Alp Yıldırım. Toprak. Özür diliyorum. Yusuf steps yaptı.
Efe. Selim. Kerem. Kerem pası. Alp Doruk şutu var. Batu. Batu geldi. Batu bıraktı. Toprak şutu. Olmadı. Ömer orada. Ömer döndü. Batu tekrar. Batu Anlar döndü. Ömer. Toprak dipte üçlüğü yaptı. 71-61 fark 10 sayı. Ya kapanmayacak bir şey yok ama Tofaş'ın enerjisi çok iyi. Takım oyunu çok iyi. Kerem Çorumlular faul düdüğü var. Kerem iki atış kullanacak faul çizgisinden. Kerem ilk atış yaptı. 72-61. Kerem ikinci ve son atış geliyor. 73-61. Alp Yıldırım ve Batu Anlar. Batu geldi. Batu bıraktı. Ömer. Ömer ikili sıkıştırma geldi. Ömer pası Toprak. Toprak döndü. Ömer. 5, 4, 3. Ömer gösterdi fake'i. Şut kısa kaldı. Kerem başlatacak oyunu. Maçı kazandı artık Tofaş. 1 dakika 41 saniye var. Fark 12 sayı. Kerem ve Efe. Efe geldi. Selim, Efe. Efe pası içeriye Halil. Aldı Halil. Olmadı Halil. Toprak ve Ömer. Ömer, Selim faali var. İkinci takım faali bu. Tofaş'ın. 3 takım faali var Galatasaray'ın.
Başlattı oyunu tekrar Alp Ömer. Alp Batuhanlar üçlüğü olmadı. Selim'in kontrolü top oyun dışında. Tofaş başlayacak oyuna yeniden. 1 dakika 8 saniye kaldı artık. Türkiye U16 Şampiyonası'nda 3. Tofaş, 4. Galatasaray olacak. Selim 76-61. İki takım için de büyük başarı. Çok zorlu rakipler, çok zorlu maçlar oynandı. Şampiyona boyunca çok denk takımlar vardı. Efe Fali, Arda geliyor oyuna. Galatasaray'da da Doruk geliyor oyuna. Son 51 saniyeye. Halil kenarda. Doruk geldi oyuna. Alp kenarda gitti. Doruk oyunda Galatasaray'da. Doruk pası. Yusuf. Doruk gitti içeri. Döndü geriye. Ömer. Ömer pası Batu. Batu bıraktı. Ömer üçlüğü geldi. Olmadı. Yusuf aldı. Toprak. Tekrar Batu. 3 sayılık. Yaptı basketi Batu. 25 sayı. 25 sayıyla tamamlıyor maçı. Batuhanlar maçın en skoreri şu ana kadar. Kerem bir üçlük bulmazsa. Selim üçlüğü var. O da yaptı. Selim Yalçın onun da 20 sayısı oldu. Türkiye U16 Basketbol Şampiyonası üçüncüsü Tofaş. Tebrikler. Çok güzel bir takım. Çok güzel bir takım oyunu. Yine çok büyük başarıya imza atan Galatasaray takımı. 79-64 maç skoru. Tebrikler.